Dini yani ahlak değil bunların yaptıkları yani.
İsrail, Gazze şeridine düzenlediği hava saldırılarında hastaneyi hedef aldı. Gerçekleştirilen saldırıda büyük bir çoğunluğu çocuk olmak üzere çok sayıda sivil hayatını kaybetti. KOCAELİ'Lİ vatandaşlar İsrail'in gerçekleştirdiği saldırıyı kınayarak tüm Müslümanların Filistin'i desteklemesi gerektiğini söyledi.
Kendini insan yerine koyup kendinde birazcık acık vicdanı olan, bak imanı olandan bahsetmiyorum, bir inancı olandan bahsetmiyorum, azıcık vicdanı olan bir insan buna ses çıkarmıyorsa, buna tepki göstermiyorsa nahlet olsun o insana. Biz nefretle kınıyoruz, sözün bittiği bir yerdeyiz. Toplum olarak, Müslümanlar olarak ve bütün insanlık olarak büyük bir imtihandan geçiyoruz. Mutlaka ve mutlaka Mevla bunun hesabını hepimizden soracaktır. Ama önce bu işe vebal olanlardan, bu işe destek olanlardan, bu işe gönül verenlerden ve bugün de ABD Başkanı'nı nefretle kınıyorum.
Devletimiz savaş çıkarsın da gidelim yani. Başka çaresi yok bunun. Gele gele geldik yani.
Üzülüyoruz. Yani bakın, bir küçücük bir masum çocuğun yaşama hakkının elinden alınması ve bunun karşısında annelerin çaresizliğinden bahsediyoruz. Bu bir ideoloji meselesi değil. Bu bir farklı bir ırktan olma meselesi de değil. Çocuk, Filistin'de de çocuk masumdur. Amerika'daki çocuk da masumdur. Dolayısıyla bir şeyler yanlış gidiyor.
Yani bu bir insanlık suçu, bir katliam. Kendileri Holocaust diyorlar, bizi katliam ettiler ama kendileri gerçekten bunu şimdi bütün dünyanın gözü önünde bile bile, göre göre ve şahit ederek bizleri bunu gerçekleştiriyorlar ve dünya sessiz.
Bence çok İsrail şu anda aciz durumda. Yani öyle bir acizlik ki düşün. Gücünün yetmediği bir savunmasız hasta. Oradaki insanlar değil mi? Niçin hastaneye gelmişler? Zaten yaralılar. Kalkıp direnemeyecekler. Bence o kadar aciz ki o masum insanların üzerine bombayı yağdırıyor. Bence bu kadar acınacak haldeler. Ben bugün onlara acıyorum aslında. İsrailler zavallı. Bence Filistinler o kadar galip, o kadar üstün ki o küçücük çocukları görüyorsunuz. Şehadet getiriyor. Kardeşi ölüyor neredeyse, ona diyor ki kelime-i şehadet getir diyor.
Kınıyorum. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Ben çocukları görüyorum hani içim gidiyor ya. Benim evladım böyle bir hastalanıyor, ben içim gidiyor ya. Yani o çocuklar, masum çocuklar ya. Yani ben kınıyorum yani, yazıklar olsun ya.
Ne söyleyelim ya, yapalım. Allah hepsine rahmet eylesin. Allah bunları kahr perişan etsin. Fırsat vermesin diyelim Allah'ım. Dua edeceğiz, dua edeceğiz. Başka elimizden bir şey gelmiyor.